Merhaba herkese. Bugün süt helvası yapacağım. Süt helvamın malzemelerini sayıyorum. bir litre süt, bir su bardağı un, bir buçuk su bardağı şeker, yarım paket margarin, bir tane vanilya, bir adet yumurta. Tarifi videonun açıklama kısmına ekliyorum. Şimdi süt helvamın yapımına geçebiliriz. Sütümü tencereye boşaltıyorum. Şekerlerimi de ilave ediyorum. Bunu güzelce eriteceğiz. Şekerimizi eritirken bir tane yumurta sarısı ilave ediyorum. Yumurtamızı, şekerimizi iyice karıştırdıktan sonra şimdi tenceremizi kenara alıyoruz. Unumuzu kavurmaya geçeceğiz. Ocağımın altını yakıyorum. Ya, yağımı ilave ediyorum. Unumu da ilave ediyorum. Kısık ateşte yağımızı, unumuzu karıştırıyoruz. Bir taraftan yağımız eriyecek, bir taraftan un kokusu çıksın. Unumuzun rengi pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Yavaş yavaş kısık ateşte kavuracağız. Çok güzel kokular gelmeye başladı. Kavurmaya devam ediyoruz. Un kendini bırakmaya başladı. Kavruldu. Pembeleşti unumuz. Unumuz kavruldu. Yavaş yavaş sütümüzü ilave ediyoruz. Çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Bu karıştırma işlemini göz göz olana kadar, kıvam alana kadar karıştıracağız. Süt helvamızın kıvamı gelmeye başladı. Vanilyasını ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Göz göz olmaya başladı. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi ocaktan alıyorum. Süt helvamızı ocaktan aldıktan sonra çok güzelce çırpıyoruz.
Güzelce çırptık. Çok güzel oldu. Şimdi böyle bir borcamım var benim. Borcama bunu boşaltıyoruz. Şöyle tepsiye yayıyoruz. Eşit şekilde. Süt helvamızı daha fırına vermeden bile harika olmuş. Tadı mükemmel. Şöyle bir sallayacağız. Eşit şekilde yayılsın her yere. Şimdi fırınımı açmaya gidiyorum. Fırınımı iki yüz derece açtım. Alt kısmını açmıyoruz fırının. Üstü çalışacak. Üstü iyice kızarana kadar pişsin. Fırınımın kapağını açtım. Süt helvamız kızarmış. Mis gibi kokular geliyor. Harika görünüyor. Tavsiye ediyorum. Süt helvamızı fırından çıkarttık. Şimdi sunum için hazırlıyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim.